Herkese merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün Bartın'dayız. Scania beş yüz S'in içindeyiz. Aracımız daha, e, sıfır, kilometresi yok denecek kadar az. E, Özakça Orman Ürünlerine bizi davet ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. E, sizlere şundan bahsetmek istiyorum. S beş yüz ile beş yüz S'in, e, sadece hiçbir farkı yok. Sadece isim olarak farklılıkları var. Bunun sebebi de Mercedes'in S serisiyle, e, çıkan bir anlaşmaz, anlaşmazlıktan dolayı Scania beş yüz S yapmaya karar verdi ve bu olay böyle, e, tatlıya bağlanmış oldu. Yani hiçbir donanımsal olarak da kasa olarak da hiçbir farkı yok. Aracın krom, e, boruları var. Bunlar Koçkar Krom tarafından yapıldı. Ben sizi videoyla baş başa bırakıyorum. E, özellikle şunu söylemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha çok güzel, e, videolarımız gelecek. Instagram hesabımız T R Vehiclespotter e, adresinden fotoğrafları ve videonun fragmanlarını takip edebilirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.